Kırmızı et maalesef alarm veriyor. Tabii ki dengelemek için aslında bu fiyatları adım atıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından adımlar atıldı. Çözüm olacağı söylendi hayvan ithalatının. Ama maalesef böyle bir çözüm yok gördüğümüz kadarıyla. Peki bu noktaya nasıl geldik? Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Ee, teşekkür ederim. Hemen başlayalım. yüzde yirmi beş bir zam geldi Et ve Süt Kurumu'na baktığımızda et oranına. Tabii ki başka bir yerden Et ve Süt Kurumu'ndan almak istemezseniz fiyatlar çok daha yüksek. Bazı adımlar atılmıştı. Avrupa Birliği Eurostat'ın Şubat ayına ilişkin bir raporu var. Diyor ki yirmi yedi ülkesinde Avrupa Birliği'nin et fiyatları <clears throat> geçen yılın aynı ayına göre üç nokta üç yükselmiş. Türkiye'ye baktığımızda yıllık bazda yüz nokta dört oranında bir artış var. Yani Avrupa Birliği ülkelerini fiyat olarak otuza katladık. Nasıl geldik bu noktaya?
Yani orada tabii Türk lirasının da değer kaybı e, çok önemli. Ama bu aslında sütle alakalı bir şey. Yani anaç hayvanların, hatırlarsanız Sözcü Televizyon'da da defalarca bu konuyu gündeme getirdik. Yani e, enflasyon olmasın diye süt fiyatına, çiftçinin eline geçen fiyata zam yapmaya yapmaya anaç hayvanların kesilmesi işte bizi zaten bugünlere getireceğini o gün söylüyorduk. E, o gün de bugüne geldik. Yani biz o zaman ben e, biliyorsunuz kıtlık gelecek demiştim. İşte zaten budur kıtlık. Yani bizim raflarımız hiçbir zaman yüzde yüz boş olmayacak ama insanlar alamayacaklar. Bu alamayan insanlar için kıtlık anlamına geliyor. Bunun en az iki ile üç yıl arası daha devam etmesi söz konusu. Çünkü e, hayvanların e, işte e, doğurmaları, anaçların yeniden yerine konulması, e, bunlar e, iki şeye bağlı. Bir tanesi biyolojik süreye bağlı. E, bir tanesi de e, tabii ki paraya bağlı. Yani şimdi e, Sayın Bakan <clears throat> bir milyon damızlık e, düve ithalatı için <clears throat> düğmeye bastı. Zaten bir buçuk milyar dolarlık bir e, ithalat bütçemiz vardı et hayvanları tarafından. E, buradan anlaşılıyor ki bir iki milyar dolarlık daha bir kaynak bulunmuş ki herhalde bir milyon daha damızlık düve getirilecek. Şimdi sormak lazım, yani e, bundan önceki e, bakana tabii ki sormak lazım. Yani şu anda üç buçuk milyar dolarımızı, ki ne kadar önemli bir dönemde bu üç buçuk milyar doları, yani süte bir lira elli kuruş zam yapmamak için bu kadar direnildi. E, ne içindi? İşte yani e, gerçekten üzücü. Yani e, liyakatsizlik, dal kavukluk mu dersiniz? E, bunların bedelini ödüyor Türkiye.
Peki altı yüz bin büyükbaş ithalatı yapıldı. Ee, Ocak ayında duyurulmuştu bu. Ee, Et fiyatları düşürülmesi yapılacak.
Yapılacak, evet.
Ee, Et fiyatlarını düşürülmesi planlanıyordu ama gördüğümüz kadarıyla bu noktada da bir gelişme olmayacak.
Yok, oluyor. Ee, orada Et Süt Kurumu e, organize olmak için biraz zamana ihtiyacı vardı. Hani o konuda bazı bilgiler dolaşıyor piyasada ama bunlar çok doğru değil.
Hı hı.
Ee, Et Süt Kurumu zaten planladığı şekilde biraz gecikmeyle başladı ama e, telafi edeceği şekilde hayvanları getirmeye başladı zaten ikinci, üçüncü gemilerde yolda.
Peki bu hayvanlar gelirse, e, bu hayvanlar gelirse et fiyatlarında bir düzenleme olur mu?
E, Serap Hanım, on bin tane hayvan Türkiye'ye gelecek. O hayvanlar sekiz ay beslenecek, bakılacak. Ondan sonra kesime gelecek. on bin tane hayvan dediğiniz sizin İstanbul'un bir günlük tüketimi eder mi etmez mi onu bile bilmiyorum. Yani e, bakın taşıma suyla değirmen e, çevirmeye çalışıyoruz burada. Yani burada ve şu anda da aynı sıkıntı var. Süt fiyatına çiftçinin rahat edebileceği, para kazanacağı bir fiyat çıkmadığı sürece bu giderek büyüyerek devam edecek bir problemden bahsediyoruz. Anaç hayvanların e, kesilmemesi, bakılması için daha çok yavru almak için çiftçilerin e, teşvik edilmesi gerekiyor. Bu çok basit bir denklem ama e, nedense anladığımız kadarıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafında e, enflasyona olacak olan potansiyel etkisinden dolayı hala bir lira bir, yani çiftçinin eline geçmesi gereken o bir liranın verilmemesi gerçekten akıl alır gibi değil. Yani şaşkınlık içinde izliyoruz. Bir yandan milyarlarla gidiyor dolarlarımız yurt dışındaki çiftçilere. Bir bu tarafta üreticinin istediği bir lirayı vermemekte direniyorlar. Yani inanılır gibi değil. Kötü bir rüya gibi.
Yani aslında bu e, ithalatla da büyük bir kayıp yaşamış olduk.
Ya bu Evet olduk ve bundan sonra da yani bu kafa değişmediği sürece de bu devam edecektir. Yani e, şöyle bir sıkıntı var. Bakın bir konunun eğer iki tane başı olursa, yani bir mutfakta iki tane aşçı başı olunca böyle oluyor. Şimdi para e, Hazine Maliye Bakanlığı'nda ama olması gereken Tarım Bakanlığı teknik personeli daha iyi biliyor. Yani burada bir şey yapılması lazım artık, yani e, bu konularda e, üretimin istikrarının öncelik alınması her şeyden daha önemli ki biz daha uygun fiyatla yiyelim. Bakın bugün Et Süt Kurumu e, canlı hayvanı yaklaşık dört dolar, üç yetmiş beş, dört dolar deyin kolay olsun diye canlısını Türkiye'ye getiriyor. O hayvan yani dört lira kilosu, dört yüz kilo geliyor bir bin altı yüz dolara bir hayvanı getiriyor Türkiye'ye. Ama burada satarken bu hayvanı iki bin dört yüz dolara satıyor. Niye biliyor musunuz? İçerideki çiftçi zarar etmesin, içerideki fiyatlar daha da düşmesin. Düşerse hepten çiftçilikten insanlar vazgeçecek. Bir de böyle bir denge tutuyor. Aradaki karı da küçük ve orta ölçekli aile işletmelerine e, vermek üzere bir plan yapıyor. Aslında yapılan şeyler çok güzel, e, niyetler de çok iyi. Ama öbür taraftan da Hazine Maliye Bakanlığı'nın kısıtlarından kaynaklı bazı istediği şeyleri herhalde yapamıyor. Dolayısıyla işler çok ağır aksak gidiyor ama Türkiye'nin şu anda çok acil önlemlere ihtiyacı var. Özellikle E S K biliyorsunuz yüzde yirmi beş zam yaptı ama uzun zamandır yapmıyordu.
Evet.
Bu zammı yapması lazımdı ve piyasanın çok daha altında bir fiyata satıyor.
Tabii.
Ama öbür taraftan yani acaba bu e, mesela emeklilere bir özel kart çıkartılsa, emekli kart, bu emekli kartla normal marketlerden de daha indirimli bu ürünleri almaları sağlansa en azından ihtiyaç olan ailelere bu zulüm. Çünkü bu sadece bu kuyruklar sadece
Böyle bir çalışma yapıldığına yönelik kulis bilgileri var emekliler için.
var ama yani bunlar hep kulislerde her yerde konuşuluyor. Biz her gün nefes alıyoruz. Annelerimiz, babalarımız, emekli olan büyüklerimize de bu bir saygısızlıktır. Yani bu bir e, ayıptır yani bizim geleneğimizde, göreneğimizde bu, bu koşula düşürülmek. Yani e, yapılacaksa bunun yapılması için Sayın Cumhurbaşkanımızın bir talimatı yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yani e, bu, bu, bu kuyruklar da zaten işin olduğundan daha farklı göstermeye sebep veriyor. O yüzden işin özünde İzmirli Tarım Bakanı'nın döneminde e, Türkiye'ye muazzam bir hançer saplandı hayvancılığının ve tarımının kalbine. Şu anda onların acısını ve sancılarını yaşıyoruz. Bu kadar net söylüyorum.
Peki. TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu, teşekkür ederiz kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun.
Geçiyoruz depreme. Tokat'ta.